Eğer kardeşlerimin kanına karşılık o soysuzun canını almazsam cümlesinin hakkı haram olsun benim üzerimde.
Bu acı onu ölmekten beter edecek.
İntikamınızın üzerine hiçbir şey örtemeyecek.
Sultan Nureddin'in de Selahaddin'in de kıyameti başlayacak.
Kanı yerde kalırsa senin de yüreğine yangın olsun.
Umarım bu sulh aramızda yeni işbirlikleri doğurur.
Hiç şüphen olmasın.
Benim karşımda devletin başı yok artık.
Dilini dizginle Selahaddin.
Kurtlar kuzu sürüsüne katılmazlar.
Ne yapabilirsin?
Ben bu cenge Serhat gazileriyle gideceğim.
Yanında olmak için geldim ardından. Elimi yüreğine koydum ki yüreğinde yüreğimi hissedesin.
Şimdi kurdun pusudan çıkma vaktidir. Börülerle zengilerin savaşı başladı.
Bir daha geri dönemezsin.
Yolum senden ayrılacaktır.
Babalığın biter. Selahaddin.
Bil ki ben bu yoldan dönmeyeceğim baba. Ne sen benim babamsın, ne de ben senin oğlunum.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi bugün T R T bir'de.